Annenizin kim olduğunu bilmemek. Cristiano Ronaldo Jr. 10 yıldır bu duyguyla yaşıyor. Cristiano Jr. annesinin ismini dahi bilmiyor. Aslında bu gizemli kadının ismini kimse bilmiyor. Peki yıldız futbolcu neden böyle bir yola başvurmuş olabilir? Neden oğluna gerçek annesinden hiç bahsetmemiş, hatta onunla birlikte büyümesine izin vermemiş? Ronaldo Jr.'ın annesi kim? Gelin bu soruların cevabını videomuzun geri kalanında öğrenelim. Ama öncesinde küçük bir hatırlatmamız var. Eğer hala kanalımıza abone olmadıysanız hemen kanalımıza abone olup videolardan ilk sizin haberinizin olması için bildirim zilini açmayı unutmayın. Ayrıca videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi de unutmayın. 2010 yılının Haziran ayında taşıyıcı anneden dünyaya gelen küçük Cristiano'nun annesinin kim olduğunun bilinmesi Ronaldo tarafından engellenmiş. Sizce Cristiano Jr.'ın annesi, babası Ronaldo'nun eski sevgilileri Irina Shayk mı, Paris Hilton mu yoksa günümüzdeki sevgilisi Georgina Rodriguez mi? Kesinlikle hayır. Hiçbiri küçük Cristiano'nun annesi değil. Ronaldo'nun oğlunun taşıyıcı anneliğini yapan kadının kimliğinin açığa çıkmasını hiçbir zaman istememiş. Hatta yaptığı bir açıklamada "Oğlum Amerika'da dünyaya geldi ama o Portekizli, tıpkı biyolojik annesi gibi. Oğlumun özel hayatına insanların saygı duymasını istiyorum. Bu yüzden de biyolojik annesinin ismini hiçbir zaman açıklamayacağım" demiş. Ancak Ronaldo'nun bu isteği tam olarak karşılık bulmamış ve olaya dair çok sayıda dedikodu ortaya atılmış. The Mirror gazetesi de yaptığı haberde Ronaldo'nun oğlunun annesiyle özel bir anlaşma imzaladığını iddia etmiş. Bu anlaşmaya göre kadının ailesi dahil kimseye Cristiano Jr.'ın annesi olduğunu söylemesi yasaklanmış. Ayrıca bu anlaşmayı imzalayarak kadın dünyaya getirdiği çocukla ilgili hiçbir hakkı olmadığını ve onu bir daha asla görmemeyi de kabul etmiş. Elbette Ronaldo ailesinin popülerliği kadının oğlunu televizyondan ve internetten de olsa görmesini sağlıyor. Ronaldo ise bununla ilgili yaptığı açıklamada "Cristiano Jr. büyüdüğünde ona gerçeği anlatacağım. Çünkü o bunu hak ediyor ve o benim oğlum" demiş. Ama şu anda sırf insanlar benden bunu oğluma söylememi istedi diye oğluma anlatmayacağım diye de eklemiş. Ronaldo'ya oğluna gerçeği ne zaman söyleyeceği sorulduğundaysa Ronaldo tam olarak bilmediğini ancak doğru zamanın geldiğinde söyleyeceğini açıklamış. Belki 11, belki de 12 yaşında söyleyebilirim diyerek tarihte vermiş. Bakalım zaman her şeyi gösterecek. Ama unutma, zaman hızlı akıyor Ronaldo.
Juventus'un Portekizli yıldızı Ronaldo'nun annesi Maria Dolores ise Portekiz basınına oğlu hakkında çarpıcı açıklamalarda bulunmuş. Oğlu ve 4 torunuyla çok mutlu olduğunu söyleyen Dolores, "İlk çocuğum doğduğunda erken yaşta baba anne olduğum için çok korkmuştum. Çocuğun annesinin olmaması da bana çok ters geliyordu ama zamanla bu duruma alıştım. Şimdi 4 tane torunum oldu ve onları Cristiano ile birlikte yetiştirme şansım olduğu için çok mutluyum. Ancak aynı anda 4 çocuk yetiştirmek bazen çok zor geliyor" yönünde açıklamalarda bulunmuş. Oğlunun kız arkadaşlarıyla geçmişte sorunlar yaşadığı bilinen Dolores, Ronaldo'nun şu anki sevgilisi Georgina Rodriguez hakkında da yorumlar yapmış. Georgina hakkında "Onu seviyorum, o benim torunlarımın annesi ve gelecekte kızım da olabilir" yorumunu yapan Dolores, Georgina'ya olan sempatisini açık bir şekilde belirtmiş. İngiliz basını Ronaldo'nun annesinin bu ifadelerini yakın gelecekte Ronaldo ve Georgina arasında bir evlilik olabileceği şeklinde yorumlanmış. 2011 yılındaysa ünlü Portekizli futbolcu Cristiano Ronaldo'dan bebek sahibi olan ve 25 milyon lira karşılığında velayeti babasına veren gizemli annenin hayatını kaybettiği iddia edilmiş. Ronaldo'nun kız kardeşi Katia Aveiro, yıldız futbolcunun çocuğunun gizemli annesinin hayatını kaybettiğini söylemiş. İngiliz The Sun gazetesine konuşan Katia, "Bebeği arayan kimse yok çünkü o hayatını kaybetti. Bebeğin bir annesi bulunmuyor" demiş. İngiliz medyası ise yaptıkları haberle olayı bambaşka bir boyuta taşımış. Bir gazete, bebeğin annesinin Portekizli golcüyle tek gecelik bir ilişki yaşayan 20 yaşındaki bir İngiliz öğrenci olduğunu iddia etmiş. Gazetenin iddiasına göre dünyanın en çok kazanan futbolcusunun 10 milyon sterlinlik teklifini kabul eden anne tüm haklarından vazgeçmiş. Basında ve insanların zihninde Ronaldo Jr.'ın annesine dair çeşitli senaryolar var ve olmaya da devam edecek. Ancak bu konuda gerçeğin ortaya çıkması hiçbir şey değiştirmeyecek. En azından Cristiano Jr.'ın hayatında hiçbir şey değiştirmeyecek. Çünkü o mükemmel bir babaya ve onu her şeyden çok seven bir aileye sahip. Bunun farkında olan Ronaldo, oğlunun durumuna dair "Dünyada annesi veya babası olmayan binlerce çocuk var. Oğlumunsa onu çok seven babası ve harika bir baba annesi var" demiş. 2016 yılının Aralık ayından beri ise Cristiano Jr.'ın hayatında başka bir kadın daha var. Babasının hayat arkadaşı Georgina Rodriguez. Güzel Rodriguez, küçük Cristiano'yu kendi oğlu gibi görüyor ve onun mutlu olması için elinden gelen her şeyi yapıyor. Cristiano Jr.'ın aynı zamanda erkek ve kız kardeşleri de var. 8 Haziran 2017 yılında başka bir taşıyıcı anneden dünyaya gelen Eva ve Matteo adındaki ikizler ve Georgina Rodriguez'in dünyaya getirdiği sevimli Alana.
Güzel Rodriguez de verdiği bir röportajda çocuklar için bu dördü benim ailem demiş. Ayrıca anne olmak ve bu evde çocukları yetiştirmek beni dünyanın en mutlu insanı yapıyor. Alana'nın gelişiyle artık tamamlandım ve dünyanın en mutlu kadınıyım cümlelerini kullanmış. Cristiano Jr. biyolojik annesini tanımıyor olsa da hayatından gayet memnun görünüyor. Belki ileride biraz daha büyüyünce annesini babasına sorar ve onu aramaya başlar. Ama şimdilik tüm bunlar için çok erken. Videomuzun sonuna geldik. Umarız videonun başında sorduğumuz soruların yanıtlarını vermişizdir. Peki siz yıldız futbolcu Ronaldo'nun yerinde olsanız oğlunuza biyolojik annesinin kim olduğunu söylemez miydiniz? Cevaplarınızı ve eğer sizin de Ronaldo ailesine dair eklemek istediğiniz bir şeyler varsa yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.